Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. seksen günde Türkçe kampının geldik yirmi dördüncü gününe. Dün biliyorsunuz eylemde yapı ve eylemsi konu anlatıları gelmişti karşınıza. Şimdi onlarla ilgili uygulamalar gelecek. Artık iyice eksik bırakmadan sindire sindire geçeceğiz inşallah bu konuyu. Evet, şimdi eylemde yapı ve eylemsi konularla ilgili uygulamalar gelsin hocam. Gelsin de bir hakkını verelim, şu konuyu parçalayalım. Eksiksiz gidelim. Ne diyor? Aşağıdaki eylemlerin yapılarını söyleyiniz diyor. Biz yazalım ufak ufak. Kesiverdi diyor arkadaşlar. Kesmek ve ivermek. İvermek tezlik eylemidir biliyorsunuz. Yani kurallı birleşik eylem. Kısacası ben buna birleşik eylem dersem yanlış yapmamış olurum. Tamam, birleşik basit türemiş diye yazarak devam edelim o zaman. Seviyordu diyor. Sevmek kelimemizin kendisi, eylemin kendisi. Yoreki ve dıdi var. Yani herhangi bir yapım eki yok arkadaşlar. Bu eylem yapısı bakımından basit eylemdir. Seslendi. Sesten seslenmek. Bakın seslemek diye bir kelime yok. O yüzden seslenmek diye aldık. Yani hocam ses isim, seslenmek fiil, isimden fiil yapan yapım eki var. Kısacası yapım eki var hocam, ne uzatıyoruz? Türemiş eylem işte. Bu kadar basit. Kullanıyormuş diyor. Arkadaşlar bakın dikkat. Kullanmak kelimemizin kendisi yor ve mışmış var. Yani herhangi bir yapım eki yok. Yapım eki yoksa e, ek olsun olmasın artık önemli değil. Basit eylemler geçeriz. İyileşti. İyi kelime kökü iyileşmek. Yapım eki almış hali. Yani hocam yine isimden fiil yapmış, fark etmez neyden ne yaptı. Türemiş olması için yeterli yapım eki olması. Göremedi ifadesi arkadaşlar biliyorsunuz görebildi ifadesinin olumsuzudur. Bunu yüz kere söyledik, bin kere daha söyleriz, içiniz rahat olsun. Ama eme. O yüzden bu birleşik sözcüktür arkadaşlar. Nasıl görebildiği birleşik diyeceksek buna da birleşik demeliyiz. Bunu lütfen unutmayınız. Gide dur diyor. Gitmek ve durmak eylemleri var. Ha, sürerlik eylemi bu. Kurallı birleşik eylem. Tamam, fark etmez. Birleşik eylem dememiz için yetti de arttı bile. Söylenmişti diyor. Söylemekten söylenmek. E, tamamdır, mışmış ve tığ çekim ekleri bizi ilgilendirmez. Bir tane yapım eki olması yeterli. Bu sözcüğün, bu eylemin türemiş olması için güzel. Bütün yapı şekillerini, basitini, birleşini, türemişi göre göre gidiyoruz. Var mı anlamayan soru işareti? Yok hocam. O zaman buraya kocaman bir tik atalım. Şu boşluğu değerlendirmiş olalım. Haydi ikinci sayfadayız. Bitmiyor. Örnekler bitmiyor. Hemen şöyle ekranı da bir kaydırmadan düzel. Heh, şöyle güzel bir şekilde, bir şekilde görelim. Güzel. Bakayım diyor. Ver bir bakayım, bir de ben bakayım diyor. Ayım eğim. Aslında buradaki A E'dir ama ayım eğim olarak da alınabilir. İstek kipi var arkadaşlar burada. Başka hiçbir şey yok. Yani yapım eki yok. Basit yapılı bir eylemdir. Gidebildi diyor, bakın dikkat. E bilmekten, gitmek ve bilmekten çok bariz bir birleşik eylemdir. Kurallı birleşik eylemdir değil mi? Yeterlik ya da yeterlilik de diyebiliyoruz. Fiilinin net örneği. Çizmişse, çizmek kelimemizin kendisi. Mışmış var, sase var. Yani hocam geçmiş zamanın şartı. E burada herhangi bir yapım eki yok. Yapısı bakımından basit. Yani zaman olarak birleşik zamanlı falan diyoruz ama şu an yapısına bakıyoruz arkadaşlar. Aman kafalar yanmasın. Basit yapılı. Gönderildi diyor. Göndermek, gönderilmek. Ha, yapım eki var. Kesinlikle türemiş arkadaşlar. Var mı soru işaretim? Yok, gayet net. Güzelleşti diyor.
Güzel kelime kökü. Güzelleşmek yapım eki almış hali. O zaman bu eylemde kesinlikle türemiş eyleme. Hocam güzel isim değil mi? İsim. Ama biz köke bakmıyoruz ki. Yapım eki almış son haline bakıyorsunuz arkadaşlar. Eylem mi değil mi? Kararını verirken. Peki bildirdi. Bilmekten bildirmek. Ha, bu sefer de fiilden fiil yapmış. Yukarıda isimden fiildi. Fark etmez. Türemiş. Bulmuştu diyor, bakın dikkat. Bulmak kelimemizin kendisi. Mışmış geçmiş zaman ve iki eylem gelmiş. Geçmiş zamanın hikayesi. Birleşik zamanlı, birleşik çekimli ama yapısı önemli bizim için. Basit yapılı yapı bakımından baktığımız şey farklı. Geldi. Gelmek kelimesine dığı değil. Bir tane kip eki gelmiş. Yani bir tane çekim eki var. Yapım eki yok. Net basit sözcük. Basit eylem. Bakıştı diyor. Bakmaktan bakışmak. Bariz türemiş eylem gayet yerinde. Şöyle yazalım hocam türemişimizde. Kocaman bir tik atıp burayı da doldurmuş olalım. Bence eylemde yapıyla ilgili bir soru işareti kalmadı arkadaşlar akıllarda. Bakın birleşi, birleşikliğin en zor hali bile. Yani gidemedi, yapamadı. Bu örnekte mesela göremedi vardı bir önceki sayfada. Yani yeterli olumsuz görülebilecek en zor örnek. Onu bile hallettikten sonra, görebildikten, anlayabildikten sonra bence kolay kolay yapıdan soru kaçmaz. Gelin isterseniz bir de eylemsizlere bakalım. Eylemsizlerle ilgili çok tehlikeli güzel örnekler hazırladım size. Basit başlayacağız. Zora doğru gideceğiz. Bakalım kimler ne kadarını doğru yapacaklar. Hadi hocam o zaman sayfayı bir düzeltelim. Hah, hadi başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde bakın dikkat, varsa eylemsileri gösteriniz diyor. Direkt eylemsileri göster demiyor. Varsa dikkat et diyor. Devam. Öne sürülen şeylerin temelini iyi incelemek gerekiyor. Sürülen derken an en çok bariz bir sıfat fiil eki mi hocam? Evet. İncelemek derken makmek çok bariz bir isim fiil eki mi? Evet hocam, tamamdır. İlk örneğimiz yerinde. Soru işareti yok. Sorgulanabilir her türlü durumda sorular soruyordu diyor. Şimdi sorgulamak, sorgulanmak. Ha, burada ebilmek var, eyvallah. Yani burada sorgulanan falan demiyor. Hani böyle bir an en eki de yok. Çok dikkat etmek lazım oraya. Burada yok. Bakıyorum devamında başka bir şey yok. Burada herhangi bir fiilimsi kullanılmamış. Erken geldiğini dık dik sıfat fiil eki, kimsenin olmadığını görünce dık dik sıfat fiil eki yine. Bu mame olumsuzluk, bunda işimiz yok. İnce ince zarf fiil ekidir arkadaşlar. Burada da yine fiilimsileri göstermiş olduk. Konuşmacının son sözü herkesi büyüledi diyor. Konuşma. Ha, yapılan eylemin adı. Çok net bir isim fiil eki, tamam. Onu dinleyip de başarısız olma riski yoktu diyor. Dinleyip derken ıp ip zarf fiil eki. Olma riski derken olma, yapma, gitme demiyor adam bize. Yani olumsuzluk eki değil arkadaşlar. Aman dikkat. Bariz bir isim fiil eki. Burada da burada da fiilimsilerimiz mevcut. O da tamamdır. Her hafta sonu kendisini doğaya atmaya çalışıyordu. Atmaya derken burada yine çok bariz bir isim fiil ekidir arkadaşlar. Mame, o da güzel. İnsanları dış görünüşleriyle değerlendirmek yanlıştı diyor. Dış görünüş derken ış iş isim fiil eki. Değerlendirmek derken makmek isim fiil eki. Var mı soru işareti? Yok hocam, gayet yerinde gidiyoruz. Örnekler bitmiyor. Bitmesin de zaten. İyice hakkını vere vere gidelim. Acelemiz yok arkadaşlar. Hadi devam. Nöbetleşe durdukları için gözden kaçırma gibi bir şey olamazdı diyor. Nöbetleşe derken şuradaki A E zarf fiil ekidir arkadaşlar. Buna hazır olun.
Dık dik, hani genelde yapa yapa gide gide gibi örneklerle, çift örneklerle görüyoruz. İkileme şeklinde görüyoruz ama böyle de olabilir. Dikkat, uyuma lütfen. Peki durduk derken sıfat fiil eki burada göze çarpıyor. Gözden kaçırma, bu da isim fiil gibi bir şey olamazdı. Devam. Bunu karalamaya devam edelim. Kıvrılan yolların an en sıfat fiil eki kimin nereye götüreceği acak ecek sıfat fiil eki belli olmaz. Tamam. Hemen bir bakayım sayfaya, ara ara bir kayma gitme olmasın. Güzel. Hayata daima olumlu bakmak gibi bir durumu vardı diyor. Bakmak derken makmek isim fiil eki. Onu da karaladık. Sevgi denilen kavramı gerçek anlamda yaşamanın tam zamanıydı diyor. Denilen derken an en sıfat fiil eki, yaşamanın derken mame isim fiil eki, aman dikkat. Gece geç saatlere kadar çalışarak bu başarıyı elde etti diyor. Arak erek arkadaşlar, aman dikkat, bu da zarf fiil ekidir. Gayet nettir, yerindedir, yolundadır. Bu konuyu iyi dinlemesi onun çok işine yaradı diyor. Dinlemesi derken mame isim fiil ekidir arkadaşlar. Onu da şöyle bir işaretlemiş olalım. Sizle konuşurken lafı ara ara uzatırken de bir yandan da tarıyorum, atladığımız kaçırdığımız bir şey olmasın diye tekrar tekrar bakıyorum, haberiniz olsun. Peki hocam uzattın, örnekler devam ediyor. Haydi bu sayfanın da hakkını verelim, sonrasında bitirelim hocam. Ne diyor? Ekmekleri aldı da ekin ekmek için otları yola yola gitti diyor. Şimdi yola yoladaki A E'ler, A A'lar daha doğru görüntüyle ifadeyle zarf fiil eki. Tamam. Ek, ekin ekmek derken buradaki makmek isim fiil eki ama ekmek dediğimiz bildiğimiz ekmek burada. O yüzden bu kalıp isimdir arkadaşlar. Bunu tabii ki fiilimsi kabul etmiyoruz. Kalıp isim ya da kalıplaşmış isim de diyebiliriz. İkisi de yerindedir. Tamam, bunu kabul etmiyoruz. Onun dışında burada bir tane isim fiil var. Şu A E'ler de zaten zarf fiil. Buraya gelmeme gibi bir fikri yoktu. İlk mame olumsuzluk, ikinci mame isim fiil ekidir. Tamam, bunu lütfen unutmayın. Tekrar ediyorum. Bir sözcük iki tane yapım eki, daha doğrusu iki tane mame diyeyim aldıysam yapmama gibi. Yapmama. İki tane mame eki alırsam bunun birincisi arkadaşlar olumsuzluk ekidir. İkincisi isim fiili ekidir. Bunu lütfen unutmayınız. Çok çok önemli bir şeye değindik şu an. Gelirken şuraya hemen bir yuvarlak içine alalım. Gelirken hah buradaki ken zarf fiil eki bile aklında dün yaşadıkları vardı diyor. Dık dik sıfat fiil. Devam hocam. Bunu yaptı diye hah diye bak bu çok önemli. Diye de A E zarf fiil eki var. Çok çok önemli arkadaşlar. Ona onlarca soru sordu. Eyvallah. Elinde kalınca bir kitapla bana doğru yaklaştı. Çok iyi örnektir arkadaşlar. Acayip bir örnektir. Tam soru işareti örneğidir. Kalınca gidince neden kabul edilmiyor hocam? Ya bizde kalınca eve gelince demiyor ki bu adam. Kalınca bir kitap ya, kelimenin kökü kalın zaten. Inca ince hiç yok burada. <laughs> Aman dikkat. Bu müthiş bir örnek. Onu söyleyeyim. Ben daha önce kullandığım bu örneği birkaç uygulamada, çok çok iyi bu. Peki hocam devam. Şarkıları yani burada bir fiilimsi yok. Yutkunalım arada bir de. Şarkıları söyleyiş şekli herkesi sevindirdi diyor. Söyleyiş derken ış iş isim fiil eki. Ağlamadan konuşmak için kendini zor tutuyordu. Madam beden zarf fiil, makmek isim fiil. Var mı soru işareti hocam? Yok hocam. Her şey yolunda. Bomba gibi gidiyoruz. Fiilimsi de hallettik arkadaşlar. Fiilimsiyle ilgili sıkıntı yaratacak bütün örnekleri konuştuk. Kalıplaşmış isimleri fazlasıyla gördük. Ee, olumsuzluk ekiyle, olumsuzluk ekiyle karışacak noktaları söyledik. Çok sağlam örneklerle karşınızda olduk. Gün içerisinde ikinci videomuz inşallah gelecek. Bitmiyor arkadaşlar uygulama biliyorsunuz. Herkes sıfırdan başlayıp sıfırdan yüze hocam tamamını fullleyene kadar devam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay gelsin.